Boykot dediğimiz zaman da olayı sadece birkaç ürünü geçici olarak almamak şeklinde anlamamalıyız. Düşmanın her şeyini her zaman ve elimizden geldiği ölçüde boykot etmeliyiz. Evet, ürünlerini boykot etmeliyiz ama daha da önemlisi onların giyimini, kuşamını, yeme içme alışkanlıklarını, eğlence alışkanlıklarını, kanunlarını, düsturlarını, düğünlerini, tatil anlayışlarını, yani onlar gibi yaşamayı boykot etmeliyiz. Kıymetli kardeşlerim, bir terzi İzz bin Abdisselam'a gelir. İzz bin Abdisselam, Haçlıların İslam ülkelerini yağmaladıkları bir dönemde yaşamış büyük bir İslam alimi. Terzi gelir İzz bin Abdisselam'a, ey üstad der, ey şeyh, Haçlılar bana elbise diktirmeye geliyorlar. Ben Haçlılara elbise dikersem onların zulümlerine ortak olmuş olur muyum? Hazreti Üstad şöyle cevap verir. Hayır, sen zulümlerine ortak olmuş olmazsın. Sana iğne iplik satan zulme ortak olmuş olur. Sen ise bizzat o zulmü yapanlar gibi olmuş olursun diyerek boykotun nasıl yapılacağını işte bu şekilde ifade etmiş.